Numaralanmış cümlelerde vurgulanmış ögeler ikili gruplandırılırsa bunlardan hangisi dışta kalır? Arkadaşlar, yüklemi fiil olan cümlelerde yani fiil cümlelerinde yüklemden önceki öge vurguludur. İsim soylu sözcüklerin yüklem olduğu cümlelerde yani isim cümlelerinde ise yüklemin kendisi vurguludur. Yani vurgu yüklemdedir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede geçen gözler önüne sererler ifadesi hem bir deyimdir hem de bu cümlenin yüklemidir. Deyimler arkadaşlar anlamca kaynaşmış birleşik fiil kabul edilir. Dolayısıyla gözler önüne sermek deyimi aynı zamanda birleşik bir fiildir. Şimdi bu yükleme sorularımı yöneltiyorum. Gözler önüne seren kim? Romancılar. Romancılar ifadesi bu cümlenin öznesidir. Neyi gözler önüne sererler? İnsanın yaşadığı değerler çatışmasını yüklem durumundaki fiile sorulacak. Neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Buraya nesne dedik. Bu cümlenin yüklemi bir fiil olduğu için bu cümlede yüklemden önceki öge yani nesne vurgulanmıştır arkadaşlar. Orhan Pamuk'un yazma sürecinde sık sık araştırmalar yapması mükemmeliyetçi bir yapısının olduğunu gösterir. Gösterir fiili bu cümlenin arkadaşlar yüklemidir. Gösteren ne? Orhan Pamuk'un yazma sürecinde sık sık araştırmalar yapması, burası da cümlenin öznesidir. Neyi gösterir? Mükemmeliyetçi bir yapısının olduğunu, yüklem durumundaki fiile sorulacak neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Buraya nesne dedik. Bu yüklem bir fiil olduğu için bu cümlede fiilden önceki öge yani nesne vurgulanmıştır. Dolayısıyla bu iki cümle birbiriyle özdeştir. Bunları geçiyorum. Türkiye'nin toplumsal hayatındaki dönüşümler ve değişimler son dönem Türk romanına da yansımıştır. Yansımıştır fiili bu cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Yansıyan ne? Türkiye'nin toplumsal hayatındaki dönüşümler ve değişimler, burası da cümlenin öznesidir. Neye yansımıştır? Son dönem Türk romanına, burası da arkadaşlar yükleme sorulan neye sorusunun yanıtı olduğu için dolaylı tümleçtir. Bu cümlenin yüklemi de bir fiildir. Dolayısıyla bu cümlede yüklemden önceki öge yani dolaylı tümleç vurgulanmıştır. bin dokuz yüz seksen sonrası Türk romanının ülkenin sosyolojik şartlarını yansıtan bir duyarlılıkla ele alındığını söylemek mümkündür. Mümkündür sözcüğü bu cümlenin yüklemidir ve bu sözcük arkadaşlar bir isimdir. Yani bu cümle bir isim cümlesidir. Dolayısıyla bu cümlede yüklemin kendisi vurguludur arkadaşlar. Tanzimattan itibaren değişmeye başlayan toplumsal yapılar ve alafranga tipler de romanlarda işlenmiştir. İşlenmiştir sözcüğü bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir fiildir. Ne işlenmiştir? Tanzimattan itibaren değişmeye başlayan toplumsal yapılar ve alafranga tipler.
Burası cümlenin öznesidir. Nede işlenmiştir? Romanlarda yükleme sorulacak nede sorusu dolaylı tümleci buldurur. Burası da dolaylı tümleçtir. Bu cümlenin yüklemi bir fiil olduğu için bu cümlede de yüklemden önceki öge yani dolaylı tümleç vurgulanmıştır. Dolayısıyla üçüncü ve beşinci cümlelerde de vurgulanan ögeler aynıdır. Bizim cevabımız dört yani D seçeneği olur arkadaşlar.